Kızım çok sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun, eyvallah. Hoş geldin.
Kızım. Aldı mı Semra? Yavrumuzu aldık, havzadan getirdik. Semra şimdi kucağında. Oy benim güzelim ya. Oy benim güzelim ya. Yok kızım, yok, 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 yok.
Kısa kes şeyleri. Bir dakika, bir dakika çekelim.
Bugün mü?
Yok.
Bugün de.
Hayır hayır. İlk bu hale gelmesi, ayaklarının bunun kopartılması.
Kardeşim cuma günü köpek buradan firar. Yavrusu ipi koparmış, yavrusunun peşine gidiyor.
Yavrusunun peşine gidiyor.
He, yavrusunun peşine. Yavru geldi buraya. Ben yavruyu bağladım. Baktım arkada iki tane tavuk ölüsü gördüm. Tamam mı?
Evet.
Dedim bunlar bunu bir yerden getirdiler. Yavrusu geldi, anası yok. Köpek yok. Cuma günü köpek kayıp.
Evet.
Cumartesi günü hayvan yok piyasada. Seydamet, ben, Soner. Arkadaşım burada bir öğretmen var, Melek Hoca. O mezarlıkları, dereleri, her taraf aradık. Hayvan yok, bu civarda yok.
Evet.
Pazar günü çeşmenin suyu azalmış. Çeşmenin suyunu çoğaltayım diye oraya gittim. Baktım hayvan orada bana hı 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 deyip döküyor, tamam mı? Mışıl mışıl yüzüme bakıyor. Ne oldu kızım sana dedim. Hayvanı gördüm, şöyle boğazından tuttum. Beni görünce üstüme koşan hayvan yerinden kalkmıyor. Ne oldu kızım sana dedim. Ne yaptı? Köpekler falan boğdu sandım hayvanı. Köpek boğması değil, hayvanın bir tek ön ayakları kırık.
Evet.
Dayanamadım, geldim içeride, ben ağlıyordum. Seyit Ahmet ne oldu, niye ağlıyorsun? Dedim köpeğin haline baksana ya, ne yapmışlar köpeğe.
Evet.
Orada komşuyu çağırdım. Abi çocuk biraz şey, metanetli. Ben dayanamıyorum oğlum, bakamıyorum dedim. Hayvanı perişan etmişler, şuna bakak. Getirdik buraya. Hayvanın ayakları tamamen kopuk. Tutar dal yok, hiç yok.
Evet.
Hayvanın ayaklarını bu biri kopmuştu zaten.
Evet. Öbürü de zaten sadece deri tutuyordu değil mi?
Şey yaptı. Öbüründe derinin ucu tutuyordu.
Evet.
Ayağı aldı. Ayağına gittim gaz, o teramisin merhem aldım geldim. Sargı bezi, o eczaneden şey aldım. Nedir onun adı? Gazlı bezi.
Gazlı bez.
Gazlı bezin üzerine de buradaki bezine sardık. Ondan sonra gece on ikiye kadar karnını doyurdum. Bekledim. Suyunu muyunu verdim önüne. Hayvanı bağlamadığımı hata etmişim. Bağlamadım o gece yine bu vaziyette nereye gidecek dedim. İki ön ayağı da sarılı.
Evet.
Geldim, sabahleye geldim, hayvan yok. Ertesi günü ben tarlaya gittim. Tarladayken buradaki benim oğlan baba
Şurayı, şurayı bir söyleyeyim. Ben geldim buraya, kaybolduğu günü sabaha geldim ya.
he
Sen burada bunu yapanlar e, çevreye haber salınınca sen şey dedin. Galiba köpeğe gece geldiler, korkularından tamamen kaybettiler diye düşündün.
he he ondan kameralara baktık.
Birlikte açtık, kameralara baktık.
He koyduğum barınaktan kendisinin gittiğini gördük.
Evet. Gece bir buçuk civarları kendisi çıkmıştı.
He. Ondan sonra ben tarladayken büyük oğlum telefon ediyor. Baba pamuk geldi. Ey oğlum bağla dedim. Ondan biz yarım saat, bir saat sonra oğlan telefon ediyor Samsun'dan. Baba Samsun'dan o hayvan sever derneğine baktım ettim de oradan bir bayan gelip köpeği alacak. Gerisin geri tedavi edip bize verecekler. İyi oğlum daha iyi ya dedim ya.
Evet.
Baksınlar dedim, gangren neyin olabilir dedim, tamam mı, baksınlar. Ben tarladayken köpeği alıp götürmüşler. Damat buradaydı.
Evet.
Büyük oğlan gece bekliyor. O damat da gündüz bekliyordu. Ondan sonra iş medyatik oldu. Köpek sahibi olmaya uğraşıyor. Ben köpeğimden vazgeçmiyorum. Köpeğimi tedavi yapacağım diye götürmüş. Neredeyse köpeği bulup yine getirttireceğim. Alacağım düzelirse köpeğim.
Düzelir, düzelir. Hep birlikte o mücadeleyi vereceğiz.
Neyse ona takma ayak mı diyorlar.
Evet, protez ayak.
Protez ayak mı neyse taktırırım.
Evet.
Arka ayaklarıyla zaten yürüyor. Devamlı kucağımda arka ayaklarının üstünde duruyordu.
Ben de şa- şahitim, onu da söyleyeyim. Bu köpeğe Hilmi amca gözü gibi bebeklikten beri kendi ellerinde büyüttü. Yavrularından da bir tanesi var zaten.
Hangi bir tanesi? Hepsi duruyor yavrularının. Hep ehbaplara, tanıdıklara verdim ben.
Ha, çevrede var. Ha, aynen.
Çevrede.
Sende duranı dedim bir tane olarak.
He.
Şu an yavrusunun adı ne?
Sekiz, dokuz tane yavrusu var.
Yavrusunun adı ne?
Ateş.
Ateş. Ateşi de birazdan göstereceğim arkadaşlar. Ee, köpeğimizin adı neydi? Köp Pamuk.
Pamuk.
Bu köpeğimizin adı da Pamuk. Başına kötü şey.
Pamuk, nüfus kağıdı, nüfus kağıdı hepsi var ya.
Her şey var.
Aşıları maşıları hepsi yapılmış. Ha köpeğin nüfus kağıdı ya.
Onu da evet gösterelim onu da. Onu da gösterelim. Arkadaşlar işte Golden bal köpüğü. Şöyle göstereyim her şeyi.
Aşılarının şeyine bak orada. Aç bütün aşıları.
Aşılarını da görmüş olduğunuz gibi tamamen Hilmi amca e, köpeğine gerçekten ben şahitim, çok iyi bakıyordu. Ve Hilmi amcaya da zaten köpeği çok bağlı. Yani gerçekten sadece burada e, düşünülmesi gereken Hilmi amca bunu bu hale getiren, ben bunun bir kişinin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, bir kişi vursa bir kere bir ayağını kırar, öbür yine kaçmaya çalışır. Bir kişi tutmuş, bir kişi vurmuş galiba. Öyle düşünüyorum.
O köpeği o hale getiren gavattan ben elli tane köp tavuk alırdım ben. Tavuk için yaptıysa çok adi bir öldürücü.
Kesin belli mi Hilmi amca bunun kim oldu? Yani karakola verdiğiniz ifadede şüphe şüphe is, ha, şüphelendiğiniz isimleri verdiniz.
Şüpheleniyor. Yok şüpheleniyor. Şüphelenmiş isim verdim şüpheleniyor.
Ora gizli kalacak. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama şimdi e, önemli olan köpeğin tedavisi Hilmi amca. Senin söylemek istediğin başka bir şey var mı bu arada? Teşekkür ederim bu.
Köpeğe biz gerekeni yaptık işte. Köpeğimi köpe o hale getirenler ondan beter olsun.
Evet. Tamam Hilmi amca, çok teşekkür ederim. Bu görmüş olduğunuz yavrusu Ateş. Annesinin kuzusu. Maalesef geçen hafta cuma akşamı bir canavar tarafından ayakları hunharca, acımasızca bileklerinden üst bölüm eklem yerlerinden defalarca vurularak bir cisimle kopartılmış olan köpeğin yavrusu da işte burada. Ateş. Oğlum gel bakayım oğlum, gel. Gel bakayım oğlum. İşte bunlar şimdi şu şu hayvana, benim de goldenlarım var. Bu hayvana gel gel. Bu hayvana arkadaşlar vurabilecek insan Öldü ya, bırakın öldü. Yani böyle bir işkence yapacak bir insan nasıl yeryüzünde yaşar? Bunlara nasıl müsaade eder? Şu hayvana Allah'ınızı severseniz söylüyorum ya. Buna vurabilir misiniz? Bunun canına kıyabilir misiniz ya şunu? Yazıktır. Şu ayaklarını buradan nasıl kopartırsınız? Bunu yapan, bunu yapan insan değil arkadaşlar. Size samimi söylüyorum, bunu yapan insan değil. Yani şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Sinirlerim acayip bozuk. Ben cuma günü buraya geldim. Köpeğin başına böyle bir durum geldiğini öğrendim. Ertesi sabah Hilmi amcanın yanına geldim. Geçmiş olsuna. Ve köpek kayıptı. Dedik ki galiba köpeği korktular sosyal medyaya düştüğünden. E, kaybettiler. Buraya gelip hırsızlık yapıp köpeği çaldığını düşündük. Hemen ben kamera kayıtlarını açtım arkadaşlar. En az iki buçuk üç saat kamera kayıtlarını inceledik. Bu inceleme sonucunda köpeğin e, çalınmadığını, kendi kendine çıktığını da gördük. Ondan sonraki süreci zaten Hilmi amca anlattı size. Çok detaya gerek yok. Ama önemli olan bugün bunun annesi, bugün başına gelenler bir insanoğlunun da başına gelebilir böyle canavarlar bu dünyada yaşadığı sürece. Onu söyleyeyim. Bugün ha bu can hepimizde aynı can arkadaşlar. Can hepimizde aynı can. Birinizi alın bir toplu iğne batırın. Bakın canınız nasıl yanıyor. Aynı can bunda da var. Aynı can bunda da var. Ve bu kadar masum hayvanlara karşı bunun yapılması hunharca, işkence edercesine bunun yapılması. Valla insanlık değil bu. Başka hiçbir şey demek istemiyorum. Bu insanlık değil. Onu belirteyim. Yavrusu da burada. Ve yavrusu aslında ilk başta kaçıyor. Kaçıyor dediğim oynamaya gidiyor. Yavrusunun peşine gidiyor. Büyük ihtimal tavukları bilmediği için arkadaşlar bir tane tavuğu yakalıyor ve buraya getiriyor. Böyle durumlar olabilir. Yaşanabilir. Evet, bu konuşulabilir. Hilmi amcaya denir ki ya senin köpeğin benim tavuğumu aldı denilebilir. Ama cezası arkadaşlar ayaklarının kopartılması olmamalı yani. Böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir şey yeryüzünde yok. Bu bu insanlığa yani bunun yani ne diyeceğimi bilmiyorum. İşte arkadaşlar bizim aferin, aferin, aferin oğlum. Bu bizim işte ayakları alın. Bak nasıl el veriyor, gördünüz mü? Bak, bakın. Yavrusu işte annesi bu kadar akıllıydı. Nasıl el veriyor işte arkadaşlar. Gel bakayım, ver elini. Ver, aferin sana, aferin. Şu el veren, sevgi veren şu ayakları nasıl kopartırsınız ya? Nasıl bir insansınız ya? Ver bakayım elini. Ver. Aferin, ver. Gel, gel, gel.
Gel bakayım, gel buraya, gel. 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 Gel bakayım. Aferin sen, <laughs> aferin, aferin. Adamsın sen adam. Adamsın sen adam. Ha, gel. Gel bakayım. Hı. Aferin sana. Arkadaşlar görüyorsunuz işte el veren bu ateş yavrusu. İşte bu el veren elleri kıranların geleceği olmasın diye beddua ediyorum. İnşallah en yakın zamanda yakalanırlar ve en büyük cezayı alırlar arkadaşlar. İşte köpük. Ver bakayım o eli. Ver. Ver. <laughs> Bana o seni yerim ben. Ver bakayım o eli ver. Bu, bu tüm insanlığa, bu tüm insanlığa bir mesaj olsun senden Ateş. Bu tüm insanlığa bir mesaj olsun kuzum benim. Annesinin ayakları kopartıldı ve o hala insanlara el veriyor arkadaşlar. O hala insanlara güveniyor. Hala. Böyle sadık dostlardır köpekler. Değil mi kuzum? Değil mi? Ve şu an annesini özlüyor. Annesini arıyor. Bakın elimi de bırakmıyor yani. Elimi de bırakmıyor. Gel köpük. Annesi Ateş. Ateş. Annesine bakıyor. Yok tamam tamam. Gel bakayım gel. Gel. Al, al işte o hala. Bunlar hala insanlara güveniyor arkadaşlar. Hala güveniyorlar işte. O kadar kötülük yapan bu insanoğluna hala güveniyor. Böyle bir şey. Aferin oğlum, aferin. Aferin oğluma, aferin, aferin, aferin. Bu insanoğluna hala güveniyorlar işte. Köpekler böyle sadık. Fatih bak şimdi bak Fatih. Baksana.
Evet.
Bak. Anladın mı? Bu el veren eli kopartıyor işte caniler, canavarlar. Bir daha versene. Al bir daha. Köpüğün yavrusu Ateş. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bak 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 nasıl da el verilmiş ya. Nasıl da el verilmiş la. Nasıl da el verilmiş. Sana bundan sonra mama getireceğim ben, söz. Evet arkadaşlar. Biraz duygulandım ama bunu yapan insanlar cani, canavar yani, canavar. Bunlara insan demiyorum. Canavar arkadaşlar. Belki canavarlar bile bundan iyidir. Canavarlar bile bu insanlardan iyidir. Şu el veren, ayakları kopartma cüretini gösteren hain şerefsizler. Bu kadar net yani. Neyse, adalet inşallah e, yerini bulacak. Bunu yapan o caniler inşallah ortaya çıkacak. Ve ortaya çıktığında da bunları sizlerle paylaşmaktan gurur ve onur duyacağım. Şu an tamamen her şey e, kolluk kuvvetlerinde.
Savcıdan bugün emniyet amirlerine, polislerimize, askeriye gerçekten bu anda bu konuda çok hassas davranmışlar. Tüm e, görüşmeleri yapmışlar. E, olayın gerçekleştiği yerler vesaire, bunlarla ilgili şu anda soruşturma devam ediyor. İnşallah en yakın zamanda sonuçlanacak. E, böyle bir tabloyla da sizin karşınıza çıkmak istemezdim ama maalesef e, biz en yakınındaki baba dostumuz Hilmi amcanın başına geldi. E, ben hep söylüyorum, bunu hayvana yapan insan zaten insana da yapar. Her şeyi yapar. Her şeyi yapar. Bunlar e, cani, alçak, şerefsiz öyle insanlardır. Korkak insanlardır aslında arkadaşlar bunlar. İnşallah adalet yerini bulacak. İşte ateşten kızım, oğlum hadi görüşmek üzere. Ver, ver elini, ver, ver, ver. Aferin sana. Arkadaşlar işte köpüğün yavrusu. Elini uzatıyor. Hadi hoşça kal.